Arkadaşlar merhaba, on yedi Aralık Salı A B D Mahoning Valley'deyiz. sekiz koşuluk bir program var. yirmi kırk beşte başlıyor. Birinci altılı, e, birinci koşu Maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pisti start alacak. Koşu beş binlik bir satış koşusu, Maiden satış koşusu on bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. Son startında bir boydan az bir farkla buradaki rakibi Zuli Bella'nın önünde ikinci bitiren bin iki yüz kumdaki son startını bir numaralı Positively ve dört numaralı Dropping Lemons Eric Barbaran'la, o da nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen isim. bir ve dört bu ayakta yeterli gibi gözüküyor. İkinci koşu yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir on ikide start alıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu bin iki yüz kumda on beş bin dolarlık bir satış koşusu yirmi bir bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Condemnation Frank Reyes'le start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Önceki startında bir ikinciliği var. bin iki yüz kumdaki on beş binlik satış koşusunda. Diğer koşuları kırk binlik ve otuz altı binlik şartlı koşular son üç startındaki. altı numaralı Stormed Out son üç startında bin yüz ve bin iki yüz metre kum pistteki satış koşularını bin yüzde bir sıfır altı sıfır sekiz, bin iki yüzde de bir on üç doksan sekizlerle beş boy ve beş buçuk boy farklarla kazanmış. Bu iki isim yeterli gibi gözüküyor. Eğer bir isim daha yazarsanız iki numaralı Country Ruckus son startındaki satış koşusunu dört boy farkla kazanıyor. dört boydan fazla bir farkla bin iki yüz kumda bir on otuz bir derecesi. Üçüncü koşu altılı ganyan ilk ayağı bir şartlı koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşu beş binlik bir satış koşusu on üç bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Red Hurricane ile başlayacağız. Son startında üç boydan fazla bir farkla favori olduğu koşuyu bin yüz metre kum pistte bir sıfır üç elli dokuzda kazanmış bir isim. iki numaralı Amigos Affair üç önceki startındaki dört binlik satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır beş doksan iki ile kazandıktan sonra yine bin yüz kumdaki son üç startında ikinci olmuş bir isim. İki tanesi yarım boy farkla, bir tanesi bir buçuk boy farkla Marwa Sedillo ile start alıyor bugün. sekiz numaralı El Cardinal favori olduğu son, e, son startını kazanıyor ancak bin iki yüz kumda bir on üç yirmi yedi ile rakibini engellediği gerekçesiyle ikinciliğe indiriliyor. Protesto sonucu ve bir numaralı Monterey Peninsula David Haldar'la koşuda şans verdiğim son isim. Bu da son startında bir üçüncülük elde etmiş. Üç önceki startında da bir şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz yetmiş altı ile kazanmış bir isim.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir şartlı satış koşusu, zor bir koşu. on beş binlik bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi bir bin beş yüz dolar. beş numaralı Ollie's Folly ile başlayacağız. Önceki iki startındaki şartlı ve satış koşularını bin iki yüz kumda bir on bir seksen dört, bir on iki kırk derecelerle kazanmış. sekiz numaralı Venture On üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. İki önceki startında bir şartlı koşuda bin altı yüz kumda bir ikinciliği var. Luis Perez'le start alacak bugün. Bir numaralı Flag Raiser Eric Barbaran'ın start alıyor. Son starttaki satış koşusunu üç boy farkla bin iki yüz kumda bir on seksen üçte kazanmış. üç numaralı Got to Make It Happen Mauro Cedillo ile start alıyor. Son üç startındaki bir maiden koşuyu bin yüz kumda bir sıfır yedi sıfır dört ile bin iki yüz kumdaki son iki startındaki satış koşularında bir on iki seksen üç, bir on üç dereceleriyle yaklaşık bir boy ve yarım boy farklarla kazanmış bir isim. dört numaralı Roll On Big O David Haldar'la start alacak. O da son iki startında iki tane ikincilik elde etmiş. on beş binlik satış koşularında bin iki yüz kumda. Biraz fazla isim yazmakta fayda var burada. altı numaralı Nosey Power önceki starttaki satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on beş elli ile kazanan bir isim. Leo Inabi Smith'le start alıyor ve yedi numaralı Lil Ricky's Jewel D D Hooton'la koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki startındaki bir satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on beş elli bir ile kazanmış. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına, beşinci koşu maiden satış koşusu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Burada da iki numaralı Olympic Wings bu koşuyu Mauro Cedillo ile kazanır gibi gözüküyor. Koşu on beş binlik bir maiden satış koşusu, on dokuz bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı Olympic Wings son üç startında iki ikincilik elde etmiş. Bunlar iki önceki startındaki otuz bir binlik grup bir koşu bin iki yüz kumda ve son startında favori olduğu koşuda bugünkü rakibi She's Storm'un önünde bir ikincilik elde ediyor. Favori olduğu son startında bugün Maiden'dan çıkmaya en yakın isim bence. Dördüncü ayak altılı Ganyan'ın üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz, bin altı yüz yetmiş kumda bir satış koşusu. Koşu sekiz binlik bir satış koşusu, on yedi bin altı yüz dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Super Fortune'la başlayacağız. Son üç startında beş ve dört ve beş binlik satış koşularını bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk altı yirmi yedi, bin altı yüz kumda bir kırk yetmiş sekiz ve bin altı yüz kumda yine bir otuz beş elli birlerle kazanmış. Son iki startı favori olduğu koşular son startındaki, e, galibiyeti dokuz boydan fazla bir farkla. beş numaralı T-Money, o da bin altı yüz kumdaki son iki startını dört boydan fazla ve beş boydan fazla farklarla kazanıyor.
Dereceleri bin altı yüz kumda her ikisi de bir kırk bir kırk iki, bir otuz yedi yetmiş. Bir numaralı Candy Invasion, Eric Barbaran'la start alacak olan bir isim. Önceki startta bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. altı numaralı Strike Appeal son dört startında iki tane bin altı yüz kumda satış koşusu kazanmış. bir otuz dokuz yirmi sekiz, bir otuz sekiz altmış iki dereceleri. Bence bu ayağı kapatmakta fayda var. üç numaralı Ice Blast, o da iki önceki startındaki satış koşusunu beş boydan fazla bir farkla bin altı yüz kumda bir otuz yedi seksen dört ile kazanıyor. Fernando Salazar Becerra ile start alıyor. dört numaralı Call the Ball son startında bir ikinciliği var. Brandon Tapara ile start alacak. İki önceki startında yine yarım boy ikinciliği, farklı ikinciliği. Ondan önce de bin üç yüz tapeta'da kazandığı bir satış koşusu var. bir on altı sıfır bir bin üç yüz tapeta. Yazmadığımız bir tek iki numaralı mister Lauban kaldı. O da önceki starttaki yedi bin beş yüzlük satış koşusunu bin altı yüz kumda bir kırk bir doksan sekizle kazanmış bir isim. yedi beş bir altı üç dört iki sıralama. yedinci koşu altılı ganyanın beşinci ayağı. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre kum pistte start alacak. üç numaralı William ve dört numaralı Controller Eküri, iki numaralı Tire One ve sekiz numaralı Kozando Eküri bir koşuda. Koşu yirmi beş bin dokuz yüz dolarlık bir şartlı koşu. dört numaralı Controller son startını bin altı yüz kumda bir otuz altı doksan sekizde iki boy farkla kazanıyor. Controller'ın ekürisi üç numaralı William. O da önceki startında bir Stakes koşuyu bir boy farkla yaklaşık bir, e, favori olduğu koşuyu bin yedi yüz kumda bir kırk yedi sıfır iki ile kazanmış bir isim. Daha sonra bir numaralı Only Getting Better Mauro Cedillo ile start alacak. O da son üç startında iki ikincilik elde etmiş. Ee, Tier one'ın önünde bu ikincilikleri. Tier one'da e, iki önceki startında boyun farkıyla bir ikinciliği, önceki startında bir yarım boy farklı üçüncülüğü var. bin altı yüz kumda son startında bir üçüncülüğü var. Aynı pist ve mesafede son startta üçüncülüğü Only Getting Better'ın ön arkasında. iki numaralı Tyre'ın ekürüsü aynı zamanda sekiz numaralı Kozando. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Country Ever Blessing David Hall'larla yazılabilir. Son iki startındaki şartlı koşuları bin iki yüz kumda bir on bir seksen altı, bir on iki doksan birlerde kazanmış bir isim. Geldik son koşu altılı ganyanın son ayağı. Üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu bin iki yüz kumda. otuz altı bin iki yüz dolarlık bir şartlı koşu. Bir numaralı Silent Rule kariyerinin üç startında kazanmış bir isim, Brandon Tapara ile kazanıyor.
Bunların üçü de bin iki yüz kumda. Maiden koşu bir yirmi iki yirmi dört, şartlı koşu bir on iki altmış iki ve Black Type koşu son startındaki bir on bir otuz bir dereceleri. üç numaralı Kinder Hook son startını altı boydan fazla bir farkla otuz beş bin yüzlük satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on bir seksen bir ile kazanmış bir isim. beş numaralı Into Gold son üç startında iki ikinciliği var. Bir tık üst grup şartlı koşularda bin iki yüz kumda T D Hooton'la start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Media Darling Ferrin Peterson'la yazılabilir bu ayakta. O da iki önceki startında bin iki yüz kumda bir ikincilik elde etmiş. otuz altı bin iki yüzlük şartlı koşuda. Altılı Ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu, birinci koşu yirmi kırk beşte start alacak. bir numaralı Positive ve dört numaralı Dropping Lemons yeterli gibi gözüküyor. Yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir on ikide start alacak. yedi numaralı Condemnation, altı numaralı Stoned Out ve iki numaralı Country Ruckus. Altılı Ganyan ilk ayağı yirmi bir kırkta start alıyor. altı numaralı Red Hurricane, iki numaralı Amigos Affair, sekiz numaralı El Cardinal ve bir numaralı Monterey Peninsula. Altılı Ganyan ikinci ayağı beş numaralı Ollie's Folly, sekiz numaralı Venture On, bir numaralı Flag Raiser, üç numaralı Got to Make It Happen, dört numaralı Roll On Big O, altı numaralı Nosey Power ve yedi numaralı Lil Ricky's Jewel koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşuda iki numaralı Olympic Wings altılı ganyan üçüncü ayağında tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü ayakta yedi numaralı Super Fortune, beş numaralı T-Money, bir numaralı Candy Invasion, altı numaralı Strike Appeal, üç numaralı Ice Blast, dört numaralı Cold Ball ve iki numaralı mister Lavon eklenip bu ayağı da kapatabilirsiniz. Yedinci koşu üç numaralı William, dört numaralı Controller'ın ekürisi, bir numaralı Only Getting Better ve sekiz numaralı Kozando ekürisi, iki numaralı Tier bir ve yedi numaralı Country Ever Blessing şans verdiğim isimler. Son koşuda da bir numaralı Silent Rule, üç numaralı Kinder Hook ve beş numaralı Intergold yeterli gibi gözüküyor. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Media Darling ilave edilebilir. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.